Evet, 2021'in ilk oturumu gergin başladı. Zaten beklediğimiz bir şeydi bu.
Evet.
Şimdi sevgili Ozan Gülaşlı ne diyordu? Adana'nın geleceği çalındı. Ya sevgili Ozan Gülaşlı, Adana'nın geleceği 30 yıldır çalınıyor. Bunu her seferinde söylüyoruz. Adana çok kötü yönetiliyor. Yeni Zeydan Karalar döneminde bir şey değil bence. Ama tabii orada gündem dışı konuşma aldı.
Evet.
Konuşmalarında da siyasetçi olarak haklıdır. Aslında değindiği konular da şey konular değil, gereksiz konular değil. Ama bunun karşılığında Zeydan Karalar'a diyor ki ben diyor 1715 diye söyledim aslında 2484. Hani Zeydan Başkan benim çıkardığım diyor ama bunun yanına istifa edenini, ıvırını
Yok, istifa,
Evet.
zıvırını eklerken
emeklili, emekli ayrılanlar var.
Evet.
geçen dönemden sonra 2484 kişi işten çıkardım diyor. Bunda da yaparken açıklamasını mecliste yani evet diyor çıkardım ben diyor bana seçimde PKK'lı diyenini de çalıştırmam.
Evet.
Haklı, hangi patron yanında çalışan kendine hakaret eden bir insanı çalıştırır yani. Artık patron da Büyükşehir'in patronu Zeydan Karalar kendine hakaret edenlerin çıkarması kadar, çalıştırma demesi kadar bence doğal bir şey yok. İnsan doğası, hepimiz bunu yaparız. Dönüp geçtiğin zaman da şimdi ne kadar şeyi söylüyor orada. Karataş Belediye Başkanı da diyor ki dönüyor. Karataş Belediye Başkanı Necip Topuz diyor. Sen kaç kişiyi çıkardın diyor. Diyor ki işte 2, 3. Benim önümde liste var kardeşim diyor. Sen orayı Cumhur İttifakı CHP'li belediyeden aldığı için 16 kişiyi çıkardın diyor. 200'de 200 kişi, 204 kişi galiba buranın toplam şeyi.
Evet.
200'de 16, %15'e gelir. Ve el insaf diyor ya bak sen de %15 çıkarmışsın diyor. Ve Cumhur İttifakı burada mesela sessiz kaldı. Veya Necip Topuz Başkan kendini savunamadı orada. Ya bu işten çıkar. Ama şimdi burada asıl şey ne biliyor musunuz? Şimdi konuşuyoruz ya işte Özcan Bey diyor ki listeler hazırdır. İnci Hanım diyor ki ben katılıyorum diyor. Ya asıl işte acı olan bu. Belediyeler siyasi partilerin arka bahçesi olmamalı. Şimdi tamam bu böyle. Ben böyle değil demiyorum ama şimdi geliyorsun orada 211 kişi mi alacaksın? Al. Ama İyi Parti bana destek verdi. İyi Parti'ye kontenjan ver. Öbürüne kontenjan ver değil. Gerçekten o işi nasıl bana geldiğinde bana herhalde herhangi bir işverene bir CV getirdiklerinde ya bu şunun akrabası gelsin demiyorsun.
Evet.
Özelliklerine bakıyorsun. Feedback'ine bak, özgeçmişine bak, iş deneyimlerine bak. Bu işi hak eden insana verin ya. Bu AK Partili de olsa MHP'li de olsa ver çalışsın.
Evet.
Ama düzgün bir adamsa çalışsın. Zaten bir insanın artık sosyal medyada bir şey var. Sosyal medyasından bir insanın ne olduğu belli oluyor. Siyasi olarak demiyorum. Yaşam tarzından da belli oluyor.
Evet.
Uçuk kaçık bir adam mı? Çok fanatik var, sana zarar verecek bir adam mı? Ama yani böyle İyi Parti'ye kontenjan ver. Evet doğru, yok mu? Yok. İyi Parti. Geçen programda da söyledim. Seyhan Belediyesi ve Ceyhan Belediyesi'nden istediklerini alamadığı için mecliste Cumhur İttifakı tarafına geçiyor. Ya bu kadar ucuz olmaması lazım bu işlerin ya. Ya bu kadar kirli olmaması lazım ya. Ya gerçekten utanıyor insan, üzülüyor yani bunları gördüğü zaman.
Ya.